Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerekten yine sizlerle birlikteyiz. Ben dün videolar paylaşacağımı söyledim. Ee, aslında videoyu hazırladım, ilk videoyu, ama bir türlü yükleyemedim arkadaşlar. Yani iki üç saat bir videonun e, yüklenmesini bekledim. İnternette bir problem vardı zannediyorum. Bazen böyle oluyor bizim bölgede. E, o nedenle gecikmeden dolayı çok özür dilerim. Benden kaynaklanan bir durum değildi. Ancak vakit bulabildim. Şimdi e, yükledim. İyi seyirler diliyorum değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Deontay Wilder'la ilgili bir yeni haberimiz var. Arkadaşlar, haber aslında yeni değil. Haber on altı Temmuz'da da benim gündemim bu aralar çok yoğun olduğu için e, haberleri biraz geriden e, takip e, etmek zorunda kalıyoruz. O nedenle sizlerden özür diliyorum. E, Deontay Wilder yanlısı bir YouTube kanalı. Aki T V diye bir YouTube kanalı. Daha doğrusu Amerika'da böyle dört beş tane kanal var, YouTube kanalı ve bunlar bizim gibi YouTube kanalları arkadaşlar ama e, aboneleri çok fazla olan kanallar ve Deontay Wilder'ın bunları sübvanse ettiği, daha doğrusu Deontay Wilder'ın bizzat kendi propagandasını yapması için e, kurulmuş kanallar diye geçiyor. Yani Amerika'daki yorumlar bu şekilde. E, ve yine e, yeni bir mazeret ve yeni bir şikayet var Deontay Wilder ve Tyson Fury'nin e, geçtiğimiz Şubat ayında yaptığı maçla ilgili. Bu sefer hedefteki isim ring hakemi Kenny Bayless. Kenny Bayless bu maçı diskalifiye etmeliydi denildi. E, kısaca ben bilgileri aktaracağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yirmi iki Şubat'ta karşı karşıya geldi Tyson Fury ve e, Deontay Wilder. E, ve Deontay Wilder ilk mağlubiyetini tattı. Tabii ki bunu hiçbir zaman kabul edemedi Deontay Wilder. Ve e, mazeretler gösterdi. Kostüm mazeretiyle başladı bu. Daha sonra Tyson Fury'nin doping kullandığı söylenildi. Sonra WADA testleri temiz çıktı. Sonra eldivenler mazeret gösterildi. İşte eldivenlerin içlerinde metal parçalar, sert cisimler olduğu söylenildi. E, gibi birçok mazeretler e, yapıldı. Biz de bunların hepsine videolar yaptık arkadaşlar. Şimdi yeni şikayet ve yeni mazeret, yeni hedef Kenny Bayless ring hakemi. Bu kişi bazı açıklamalarda bulundu. Miguel Cotto ve Margarito maçını örnek gösterdi. Dedi ki Miguel Cotto ve Margarito maçındaki hakem de Kenny Bayless'ti dedi. Evet doğru, Kenny Bayless'ti. Ve Kenny Bayless o maçta da dedi kural dışı eldiven taktığı için Margarito'ya göz yumdu dedi. Burada da dedi Tyson Fury'nin kural dışı vuruşları vardı. İşte rakibin üstüne çullanması vardı. İşte rakibin, ben resimleri de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ee, İşte resimde gördüğünüz gibi işte Tyson Fury Deontay Wilder'ın işte boynunu koltuğunun altına alıyor soluyla. Ee, sağ yumruğuyla da yumrukluyor. Ve Kenny Bayless tüm bu davranışlara dedi, kural dışı davranışlar ve vuruşlara dedi göz yumdu. Muhtemelen belki dedi Kenny Bayless dedi bunu bir para karşılığı yapmıştır dedi. Bu arada dedi işte tabii ki Atletik Komisyonu'nun adamları da izliyor bu maçı arkadaşlar. Ve e, belki de dedi Atletik Komisyonu'nun adamları da muhtemel olaraktan e, Bu e, kural dışı vuruşlara ve davranışlara dedi göz yummaları için belki de dedi para almışlardır. Boksta bunların hepsi oluyor dedi. Yani Margarito ve Miguel Cotto maçında da Kenny Bayless'i suçladı. Ve daha sonra nelerden bahsetti arkadaşlar? Ee, önce videoyu açıklayacağım. Sonra çünkü çocuğun haklı olduğu yerler var. Onları da tartışmak istiyorum bugün. Ee, evet bu şekilde. Ha, e, Shawn Porter ve Errol Spence Junior maçından örnek gösterdi. Ee, dedi ki yani e, Errol Spence Junior işte boyun e, kafasını eğdiğinde e, Porter dedi çok dirty, kirli dövüşen bir boksör, boynunu eğdiğinde bile dedi e, Errol Spence Junior'a yumruklar vurdu. E, kafa arkasına vurdu. Hakem dedi bunlara göz yumdu. Bunlar olabiliyor dedi e, maçta dedi. E, başka kimden örnek gösterdi arkadaşlar? Evet, burada gördüğünüz gibi Deontay Wilder'ın boynunu bakın almış, e, üzerine çullanıyor. Ondan bahsediyor ve e, Kenny Bayless dedi buna göz yumdu diye e, bu şekilde açıklamalar yapıyor. Daha e, bu arada çiftçiden bahsetti. E, biliyorsunuz Tyson Fury'nin bir çiftçiyle problemi vardı, işte doping kullanmıştı. İşte domuz etinden yedim yani e, biz dedi bize dedi domuz eti temin eden bir çiftçi vardı dedi. Videoları yaptık, kısa kısa geçiyorum. E, o çiftçiyi şahit olarak dinlettiler ama ona rağmen Tyson Fury arkadaşlar neredeyse sekiz yıl e, bokstan uzaklaştırılacaktı. Ama e, kısa bir süre zannedersem iki yıl e, zannedersem askıya alındı. Yani çiftçiyi maz-, e, şahit göstermelerine rağmen U K A D yine Tyson Fury'yi askıya almıştı. Sonra da biliyorsunuz zaten e, psikolojik sorunları e, devreye girdi. Arkadaşlar bu arada Maidana örneğini gösterdi. E, şey yine aynı bu e, Aki T V. Floyd Mayweather dedi eğer dedi e, böyle uyanık davranmasaydı, akıllı davranmasaydı, bir buçuk milyon dolar vermeseydi Maidana dedi hileli eldivenlerle Floyd Mayweather'ın karşısına çıkacaktı ve onu dedi ona dedi çok büyük hasarlar verecekti dedi. Bu da yanlış. Biz bunlarla ilgili videoları yaptık arkadaşlar. Yani Floyd Mayweather gibi çok kurnaz, tilki bir adam sözleşme imzalarken eldiven detayını kaçırmışlar arkadaşlar. Yani çünkü Floyd Mayweather'ın kemik problemi var. Hem ellerinde hem vücudunda. Yani bu adam dolgusu çok sıkı, çok fazla dolgulu eldivenler istiyor. Hem kendine hem de rakibi için. Bunu da sözleşmeye yazıyor. Maidana maçında sözleşmeye bu girmediği için Maidana da kendi seçtiği, kendi getirdiği eldivenini, ama yasal eldiven bakın. Yasal eldiven. Floyd Mayweather ona dedi ki benim seçtiğim eldiveni dedi kullanmak zorundasın dedi. Maidana da dedi ki yani dedi sözleşmede öyle bir şey yok. Verirsin bana biraz para. Senin seçtiğin eldiveni dedi kullanırım dedi. Türkçesi bu. Floyd Mayweather da buna bir buçuk milyon dolar para verdi. Yani hileli eldiven değil. Eldivenlerle ilgili biz videoları yaptık arkadaşlar. Eldivenler savunma amaçlı ve saldırı amaçlı eldivenler var. Çeşit çeşit eldivenler var.
E, ve Floyd Mayweather da dolgusu çok daha fazla olan eldivenleri istiyor. Çünkü boksun dışında benim bir hayatım var, benim çocuklarım var. Ben dedi kendimi güvene almalıyım. Benim sağlığım her şeyden önemlidir. Para önemli değil dedi. Maidana'ya bir, bir buçuk milyon dolar para verdi. Şimdi çocuk bunları birbirine karıştırıyor. Yani bunları diyor ki boksta böyle kirli şeyler dönebilir, olabilir diyor. Kenny Bayless'ın rüşvet aldığından bahsediyor. Atletik komisyonun adamlarının belki de muhtemelen rüşvet almışlardır diyor. Ve e, bu e, kural dışı vuruşlara hakem göz yumdu diyor. Şimdi arkadaşlar geçen gün bir arkadaşımızın birisi yorum yazmıştı bana. Ya Gökhan Bey, hep Deontay Wilder'ı eleştiriyorsunuz ama Tyson Fury'nin kural dışı hareketlerini hiç konuşmuyorsunuz. Arkadaşlar ben konuştuğumu zannediyorum. Ee, ve konuşuyorum da, yani Tyson Fury eldiveni açık vuruyor. Ee, Tyson Fury'nin işte e, rakibin üstüne çullanmaları gibi şeyleri daha önce konuştuk. Bu çocuğun haklı olduğu yer var. Evet, Tyson Fury rakibin üstüne çullanıyor. Bunu İngiliz boksörler yapıyorlar. Bunu Lennox Lewis de yapıyor. Şimdi Lennox Lewis hayranları da yine saldıracaklar, kızacaklar bana. Ee, Lennox Lewis de maçlarında arkadaşlar elleri boşta rakibin üstüne çullanıyor. Bütün vücudunun ağırlığını rakibin omuzuna veya kafasının üstüne vererekten rakibi yıpratıyor. Bunu Lennox Lewis de yapıyordu. Bunu Tyson Fury de evet yaptı arkadaşlar. Yani ben bir şeyi eleştirirken ortada eleştirdiğimi düşünüyorum. Ee, yani herhangi birisinin hakkını yediğimi düşünmüyorum. Tyson Fury evet bu davranışları yaptı. Ama Deontay Wilder da yaptı arkadaşlar. Deontay Wilder hem de bunu Luis Ortiz maçında da yaptı. Tyson Fury ile birinci ve ikinci maçta da yaptı. Deontay Wilder da yaptı bunu. Tyson Fury'yi Kenny Bayless uyardı ve Kenny Bayless Tyson Fury'den puan sildi. Ama Deontay Wilder'dan hiç puan silmedi. Deontay Wilder'ı çok iyi bir şekilde korudu ve kolladı Kenny Bayless. İşte iyilik yap, kötülük bul dedikleri olay budur arkadaşlar. Şimdi e, birazdan Deontay Wilder'ın sesini de dinleteceğim sizlere. Çünkü buraya ses kaydını da dinletti o, bu arkadaş. Şimdi arkadaşlar ben bu maç olmadan önce yirmi iki Şubat'tan önce maçın hakemi belli oldu. Kenny Bayless dediler. Ben Kenny Bayless'te ne biliyorsam gittim anlattım, video yaptım, hala duruyor. Ve benim o videoda söylediklerimin hepsi gerçek çıktı. Eğer Kenny Bayless olmasaydı Deontay Wilder ve Tyson Fury'nin ikinci maçı hiç öyle uzun roundlara kalmadan ikinci belki de üçüncü roundda o maç biterdi arkadaşlar. Çünkü e, Kenny Bayless birçok kereler Tyson Fury'nin atağının arasına girdi ve durdurdu, ayırdı rakipleri. Ve sürekli Deontay Wilder'ın gözünün içine bakıyordu. Belirgin bir şekilde. Yani boksla ilgili şimdi bunu tartışmıyorum arkadaşlar ben. Bunu söyledim zaten maçtan önce. Sokaktan yani hiç boksla ilgili bilgisi olmayan bir adamı da çağırsanız hakemin çok taraflı, bariz bir şekilde Deontay Wilder'ı desteklediğini zaten görecektir değerli arkadaşlar. Ama buna rağmen şimdi Kenny Bayless'le ilgili ta Margarito maçından başladı suçlamaları ve Deontay Wilder Tyson Fury'nin işte rövanş maçına kadar, ikinci maçında da e, Kenny Bayless'in ahlaksız olduğunu, corrupt, e, rüşvetçi olduğundan bahsediyor. Bunlar çirkin. Bunlar spora yakışmayan şeyler arkadaşlar. Yani e, e, geçmişte bunlar bazı olaylar yaşanmıştır ama geçmişten günümüze kadar arkadaşlar sürekli teknoloji değişiyor. Sürekli e, insanlar bir şeyler yapıyorlar. Bu kontrol e, kademesini çoğaltıyorlar. Çok sıkı bir kontrol içerisinde gerçekleşiyor bu olaylar. Bildiğiniz gibi Margarito maçında zaten eldiven problem değildi. Rahmetli Nazim'in hikayesini anlattım ben sizlere. E, eldivenin içerisine sargıda problem vardı. Eldiven gayet yasal eldivendi. Ama sargının içerisine Nazim'in rahmetlinin anlattığına göre e, biz dedi sargıyı açtık, içinden dedi siyah tozlar döküldü. Yani plaster Paris of powder dedikleri bir madde. Türkçesi nedir ben de bilmiyorum. Siyah bir madde, onu sargının içine koyuyorlar. Boksörün eli terlediği zaman burada o taş gibi oluyormuş. Dolayısıyla da Cotto'nun yüzünü gördünüz ne hale geldi. E, haşat oldu Cotto'nun yüzü. Kişi burada konuları karıştırıyor ve bunlar Deontay Wilder'a çok büyük zarar veriyor arkadaşlar. Bakın şurada e, bir açıklamasını dinleteceğim ben.
That's contaminated, that's man.
Cats out there, I know listening, man.
Why it's obvious. He
Arkadaşlar Deontay Wilder olduğunu düşünüyorum ben. Deontay Wilder. Bir sesini bir dinleyelim.
Stating that wild boar that's contaminated, that's not allowing his cojones to grow, so he don't have the cojones to fight the best on an even playing field. Uh, with that being said, man, great talking to you, man. So lay out your last comments before I let you go.
Before I go, I just want to let everybody know, listening, man. You listening to the realest of the real. Nobody does it better.
<laughs>
Y'all show my boy some love, man.
I appreciate it, man.
Y'all show my boy some love.
Hey, I
To all you D cats out there that justify what we talking about and what we trying to do for our boy Wilder, that contaminated boy, shove it straight up.
Right.
My boy know what he's talking about. We behind him. We ain't letting nothing go. I love y'all, T. All love, baby.
I love you too, man. Appreciate.
Arkadaşlar bu adam Deontay Wilder. Deontay Wilder burada çıktı, dedi ki işte bu çocuk işini çok iyi yapıyormuş. İşte yani gerçeklerin gerçeklerini burada anlatıyormuş. Yaptığı işten çok memnunmuş Deontay Wilder ve izleyenlere de diyor ki bunu dinleyin çünkü bu adamın diyor kanıtları, delilleri çok gerçektir diye bu şekilde bir açıklama yaptı. Arkadaşlar bunlar yanlış şeyler. Bakın e, doping skandalı denildi. WADA'yla ilgili testler çıktı, o çürüdü. E, eldivenlerle ilgili bir mahkeme kararı aldıramadılar. Bunları büyük basın yayın organları bu, bu haberleri işlemiyor arkadaşlar. Bu haberler sadece Deontay Wilder yanlısı bu kanallardan çıkıyor. Ama bunlar Deontay Wilder'a büyük büyük zararlar veriyor arkadaşlar. Bakın Amerika'da bir anket yapıldı. Ben geçenki videolarımda da söyledim. Bir ay kadar önceydi.
E, büyük de bir katılım vardı ankete. Ta, e, Deontay Wilder tekrardan Tyson Fury'yi yenebilecek mi? Kemerini alabilecek mi? Arkadaşlar yüzde on bir çıktı Deontay Wilder. Tyson Fury yüzde seksen dokuz. Errol Spence Junior e, çok tepki gösterdi. Dedi ki yani Amerika gibi bir yerde dedi nasıl olur da İngiliz bir boksöre bu kadar fazla dedi destek olur. E, ben dedi bunu kabul etmiyorum. Kabul edilebilir değil dedi. E, Dolayısıyla hani sokakta bazen deniliyor işte Amerika, İngiltere hepsi aynı bunların. Arkadaşlar aynı değil. Amerika'da İngilizleri hiç kimse sevmez. Amerikalılar sevmezler zaten İngilizleri. Ha şimdi bu açıklamaları Tyson Fury yapsa diyeceğim ki ulan acaba mı? Yani çünkü yani bir çingene boksör İngiltere'den ta okyanusu geçti Amerika'ya geldi. Bizim boksörümüzü burada dövmesin yapmasın. Hani böyle şeyler olabilir mi? Acaba diyeceğim ama gene mümkün değil arkadaşlar. Hani belki orada hakemler puanlamalarda belki e, bunları da gördük yani bir sürü maçta gördük. E, Kovalev maçında da gördük. Aklıma gelen Kovalev'le Yarde maçında da gördük. Efendime söyleyeyim Canelo'yla işte e, Triple G Golovkin maçında da gördük. Dolayısıyla bunlar olabiliyor ama bu kadar aşırı derecede e, problemler olmaz arkadaşlar. Bunlar spora da leke düşüren şeylerdir. Deontay Wilder'ın bir kere Kenny Bayless hakkında böyle bir açıklama yaptırması büyük ayıp. Çünkü Kenny Bayless gerçekten Deontay Wilder'a çok büyük destek gösterdi. Ta ki hani belki maçın şekli değişir mi diye. Çünkü Deontay Wilder'ın da mesela Amerika'da Deontay Wilder'ın yumruk tarzına windmill diyorlar arkadaşlar. Yani yel değirmeni. Yel değirmeni gibi neresi rast gelirse, yumruk ne şekilde olursa olsun bu şekilde kural dışı yumruklar da vuruyor. Ama Kenny Bayless ondan puan dahi silmedi, onu uyarmadı bile. Yani burada Kenny Bayless'e haksızlık yapılmış. Ee, dolayısıyla bu tür açıklamaları bir an önce Deontay Wilder'ın durdurması lazım. Deontay Wilder şu anda üçüncü maçına hazırlanacak. Aralık ayında olması planlanıyor bu maçın. İdman yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyoruz. İdmanlara başladığı söylenildi. Ama bununla ilgili hiç görüntü, hiçbir resim paylaşılmıyor arkadaşlar. Sürekli böyle haberler. Ben daha önceki videomda da Aki T V'den bir haber paylaşmıştım. Yine buradaki kişi Deontay Wilder'ın çok yakın bir zamanda çıkıp eldivenlerle ilgili bizzat açıklamayı kendisi yapacak dedi. Very soon dedi ama o soon bir türlü gelmedi. Yani very soon dediği hani ondan birkaç gün sonra anlamında bir e, zaman belirten bir kelime. Ama Deontay Wilder çıkıp bir şeyler söylemedi arkadaşlar. Yani e, bunlar Deontay Wilder'a zarar veriyor değerli arkadaşlar. Bakın eleştiriyorum ben. Ben Deontay Wilder'a hakaret etmiyorum. Deontay Wilder, bak Mike Tyson bile dedi ki birkaç gün önce birinden birine giriyorum. Deontay Wilder'a dedi ki artık büyü, çocuk olmaktan vazgeç, büyü, geçmişi unut, geleceğe bak dedi.
Mike Tyson'a bir sürü bildiğiniz gibi hakaret etmişti. Hani ben onu döverdim, o kim ki, Lennox Lewis bile onu dövdü, Holyfield dövdü, ben de onu döverdim gibi böyle saygısızca açıklamalar yapmasına rağmen Mike Tyson onu böyle umutlandıran, onu böyle teşvik eden açıklamalarda bulunuyor, bulundu. Ee, ve bir an evvel Deontay Wilder'ın bu açıklamalara bir son vermesi lazım arkadaşlar. Bakın, eleştiriyoruz dedik. Eleştiri insanları doğruya götürür. Hiç unutmuyorum. Daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Alexander Povetkin'le Anthony Joshua maçı vardı. Anthony Joshua maçı knockout'la aldı arkadaşlar. Maçtan sonra e, basın toplantısında bir gazeteci Anthony Joshua'yı çok sert bir dille eleştirdi. Dedi ki you did buckle. Anthony Joshua dedi ki hayır dedi. I didn't buckle man. Yes dedi, you did. Diyor ki Alexander Povetkin karşısında büküldün. Zayıflık gösterdin. Adam seni büktü. Bunu yapmamalıydın dedi. Anthony Joshua dedi ki hayır, kabul etmedim. Bakın, Anthony Joshua onu çok iyi bir skorla maçı almış bir adam ama hala eleştiriyorlar. Bu Anthony Joshua'dan nefret eden bir adam değil. Anthony Joshua'nın çok daha iyi olmasını isteyen birisi. Aynı olay Crawford ve Kavaliauskas Mean Machine maçında da oldu arkadaşlar. Crawford'un son maçında. Crawford zayıflık gösterdi o maçta. Yani çok iyi bir skorla aldı ama ne oldu? Sert dille eleştirdi Amerikalı hayranlar. Niye? Çünkü dizin yere değdi denildi Crawford'dan için. Çünkü sen onu çok daha iyi bir skorla, çok daha erken roundlarda bu işi bitirmeliydin denildi. Bunlar konuşuldu. Bunları niye konuşuyorlar Crawford'a? Çok daha iyi olması için. İşte biz de böyle konuşmalıyız arkadaşlar. Yani hata varsa hatasını konuşalım, iyi şeyler yapıyorsa iyi şeylerini konuşalım. Ama tabii ki eleştiriyi hakaret derecesine getirmemek kaydıyla eleştirelim. Yani geçen gün başka bir konuya giriyorum. Ben Almancam yok arkadaşlar benim. Ee, yani Almancam öyle, sporla ilgili bir Almancam yok. Ee, eskiden çok konuşuyorduk. Ee, bir arkadaşım var. Ee, Alman piyasasını çok daha iyi tanıyan birisi. Ee, muhtemelen belki lisan da biliyordur. Ee, yani Alman boksörler neden eskisi gibi Alman boksörler yok gibi böyle bir konuşma geçti. Bir soru sordum herhalde. Ve bana dedi ki şu anda dedi Alman boksörlerin patır patır dökülmesinin sebebi medyadır dedi. Çünkü dedi medya onları dedi iyisine de kötüsüne de dedi pohpohladılar. Şu anda da dedi hepsi dökülüyorlar dedi. Bakın arkadaşlar, işte olay bu kadar basittir. İşte eleştiri. Eleştireceksiniz. Pohpohla bir yerlere gidilmez. İşte Amerika'da eleştiriyorlar. Crawford'a demedik laf bırakmadılar Kavaliauskas maçından sonra. Anthony Joshua İngiltere'de gazeteci eleştiriyor. Buckle dedi. Büküldün, ezildin dedi. Neden söylüyor bunu? Çünkü daha iyi olması için. Arkadaşlar, eleştiri böyle bir şeydir. Burada da Deontay Wilder'ın bir an önce Bu konuşmalara bir son vermesi lazım. Bir kere Kenny Bayless gibi bir adama gerçekten çok yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı. Bu kanalları konuşturan Deontay Wilder'ın kendisi ama büyük bir şekilde kan kaybediyor arkadaşlar. Bakın Amerika'da ben daha önce söyledim mi bilmiyorum. Amerikan kanunları iki ana temel üstünedir. Birincisi mülkiyet. Amerika'da mülkiyet çok kutsaldır. İkincisi bireysel beyanın doğruluğu. Arkadaşlar Amerika'da bir adam bir kere yalan söylerse işi biter. Siyasete gidecek şimdi, laf aklıma geldi yalan deyince. Bill Clinton Amerika'nın belki de tarihinde en karizmatik başkanlarından birisiydi. Monica Lewinsky ile bir olay yaşadı. Olay ayyuka çıktı. Kanıtlar var, deliller var. Yargılandı. Dedi ki ben yapmadım dedi. Yalan söyledi. Yalan söylediği için azledilmesi gündeme geldi. Yaptığı için değil. Yalan söylediği için. Ve ne oldu? O karizma bir anda yok oldu gitti arkadaşlar. Ve e, Hillary Clinton Trump'la işte karşı karşıya gelmişlerdi seçim kampanyalarında. Burada bizim İngiliz arkadaşlar vardı. Dedim ki Trump ezici üstünlükle dedim bu seçimi kazanacak dedim. Bana İngilizler bile güldü. Danimarkalılar vardı, onlar bile güldü. Ya dedi ki ne kadar salak bir adamsın dedi. Ya adam aynen bana böyle dedi. Trump gibi dedi bir adam kazanamaz. Hillary Clinton'ın şansı yoktu çünkü eşinden dolayı. Çünkü karizma bir kere silinmişti arkadaşlar. O nedenle Amerika bu tür şeyleri, Amerikan kamuoyu kesinlikle affetmiyor. O kadar karizmatik bir adamdı ama e, yok oldu gitti. Dolayısıyla Deontay Wilder'ın bir an evvel bunlara bir son vermesi lazım. Kaybettim, çok iyi bir şekilde geleceğim deyip e, bir sonraki maçına konsantre olacak. Bu tür mazeretlerle maça girerse o maç öyle ikinci roundu da görmez gibi geliyor arkadaşlar bana. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, yine çok uzun konuştum. Esen kalın diyorum.